Fizik minibüsünden mazot deposu dolusu selamlar, yaylarla devam ediyoruz. Bayramcığım, bana uzadıkça yumuşayan, kısaldıkça sertleşen bir şey söyle evladım.
Hocam tam tersi gibi bir şey biliyorum ama.
Nasıl yani?
Ya söyleyeyim mi şimdi bilemezseyim hocam.
Aman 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 sakın yok, aman yapma bak yine fesatlığın tuttu, ben anladım, boş ver. Yay yavrum cevap, yay.
Aa.
Yay ya bak, uzadıkça yumuşuyor, kısaldıkça sertleşiyor yani bu çok basit bir soru bir de yani burada da yazıyor, ben direkt söylersin sandım, öyle bir aksiyon olsun diye sordum da yine sen neyse boş ver, ben anlatmaya devam edeyim.
He. Tamam anladım.
Bir yaya kuvvet uygularsanız ne olur? Yay esner, uzar ya da sıkışır. Uygulama yönüne göre uzar ya da sıkışır. Kısaca biz buna esner diyeceğiz. Peki bunun esneme miktarı nelere bağlıdır? Uyguladığınız kuvvete elbette bağlıdır. Ne kadar fazla kuvvet uygularsan o kadar fazla esner. Peki bir de yayın ne kadar sert, ne kadar güçlü yay olduğuna bağlıdır. Peki bu güç, yayın bu sertliği nelere bağlıdır? Yayın bir defa cinsine bağlıdır. Plastikten mi yaptın, çelikten mi yaptın, neyden yaptın bu? Çocukken oynadığımız böyle renk renk halka halka yerler vardı. Hatırlar mısınız? Böyle atardık, böyle wink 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 zıplardı. Onu açması germesi çok kolaydı. Çünkü plastik yapımı, cinsi çok zayıf olduğu için kolay esniyordu. Peki cinsine bağlı dedik. Başka neye bağlı? Kalınlığına bağlı. Ne kadar kalınsa o kadar zor esnetirsin. Ona da bağlı. Bir de ilk boyuna bağlı. Serbest haldeki boyuna bağlı. Yani eğer uzun bir yaydan bahsediyorsanız bu gevşek, ama böyle kalem yayı gibi kısa bir yaydan bahsediyorsanız da gayet sert bir yaydır. Sonuç olarak yaya uygulanan kuvveti F ile uzama miktarını ya da sıkışma miktarını, kısaca esneme miktarını X ile göstereceğiz. K'da ne olacak? Yay sabiti, esneklik sabiti olacak ama ana sürtünme katsayısıyla karıştırmayın. Yay sabitinin nelere bağlı olduğunu söyledik. Şimdi biraz daha ayrıntı verelim. Bakın dedik ki yay kısalırsa sertleşir dedik. O zaman 4L uzunluğunda bir yay düşünün. Bu 4L'lik yayın yay sabiti K olsun. Biz bunu çat diye ortadan ikiye bölersek bu artık iki kat daha kısa bir yaydır. O zaman iki kat daha güçlü bir yaydır. Hocam 4'e bölersek ne olur? 4 kat daha kısadır. Dolayısıyla da 4 kat daha güçlü bir yaydır. Dolayısıyla bakın şu çarpımlara dikkat edin. 4LK, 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 kısaca uzunluk çarpı yay sabiti yani LK daima sabittir. Bu yüzden yay kısaltılırsa, kesilirse yay sabiti büyür. Seri bağlama. Şimdi yayları seri bağladığımızda işte böyle gördüğünüz gibi ucuca eklediğimizde boylarını ne yapmış oluruz? Bir nevi boylarını uzatmış oluruz ve biz az önce dedik ki boyu uzunsa bu zayıftır dedik. O zaman bunları siz seri bağlayarak yayları ne yapmış oluyorsunuz? Zayıflatmış oluyorsunuz. Yay zayıflıyor. Şimdi eşdeğer direnç bulurken bir hatırlayın. Biz seri bağlı dirençlerle paralel bağlı dirençlerin eşdeğer dirençlerini buluyorduk bağlanma durumlarına göre. Burada da yayların bağlanma durumlarına göre eşdeğer yay sabitlerini bulacağız. Peşin bir şey söyleyeyim peşin. Seri bağladığımda boyu uzadığı için bu yay kesinlikle zayıflayacak, güçlenmeyecek. Yani daha küçük bir sayı elde edeceğiz. Baştan söyleyeyim onu. Şimdi gel bu yay için bizim kuvvet formülümüz F eşit K çarpı X'ti. Buna uygulanan kuvvet F, yay sabiti K1, uzama miktarı da X1 olsun burada olduğu gibi. Bunun için yaz. Aynı kuvvet buna uygulanıyor. K2 çarpı X2. O zaman aynı kuvvet sisteme de uygulanıyor. Sisteme uyguladığınız zaman sisteme uygulanan kuvvet K eş yazdım. Sistem dediğim zaman sistemin bütününün yay sabitini aldım. K eş. Çarpı bunun da bu x1 bu x2 ise toplam uzama ne olacaktır? X1 artı x2 olacaktır. Veya şöyle de diyebilirsiniz. X toplam kadar uzar. X toplamın ne olduğunu biliyorsunuz ama x1 artı x2 olduğunu biliyorsunuz. Peki şimdi iyi dikkatli izle bak şimdi. X1 artı x2'yi yalnız bırak bana. X1 artı x2'yi yani x toplamı yalnız bırakırsan kimi kime bölmüş olursun? F'i K eşe bölmüş olursun. F bölü K eş. Peki şimdi de gel x1'i yalnız bırakalım. X1'i yalnız bırakırsanız ne olur? F bölü K1 olur. X2'yi yalnız bırakalım. Orada da F bölü K2 olur. Ortak paranteze alırsanız F'ler patates gibi gider. Sonuç olarak bakın 1 bölü K eş 1 bölü K1 artı 1 bölü K2 olur. Kısaca direkt toplanmaz. Paralel bağlı dirençlerdeki gibi 1 bölü 1 bölü diye toplanır. Çünkü boyu uzadığı için zayıflamıştır. Şimdi de gelin paralel bağlayalım. Paralel bağlanma kısmı gelsin. Alın size paralel bağladım.
Paralel bağladığımda ne oldu? Yaylar güçlendi. Neden? Boylarını uzatmış olmadım ama yan yana getirerek kalınlaştırmış oldum. Bakın kalınlaştı, daha güçlü bir yay artık. Dolayısıyla bunlar peşinen söyleyeyim büyüyecekler. K1 artı K2 sonucunu az sonra bulacağız. Peki nasıl bulacağız hocam? Şunun için yine yazalım denklemi. F1 eşittir K1 çarpı X. Paralel bağlı yaylar birlikte uzarlar, birlikte kısalırlar. Bu yüzden yay sabitleri kesinlikle aynıdır. Bakın burada da belirttik. Buranın F2'sini yazalım. K2 çarpı X2. Peki dikkat. Bu x kadar uzadı. Bu da x kadar uzadı. Bu x kadar, bu x kadar. Sistem ne kadar uzamış oldu? Sistem 2x uzamadı. Sistem x uzadı bak. Bu x aşağı indi. Bu da x aşağı indi. Sistem ne kadar aşağı indi? X kadar aşağıya indi. O yüzden biz sistemin F'ini K'S çarpı X diye yazacağız. F1 çarpı X1'i burada yazmıştık. X'i pardon. F2 çarpı X'i de burada yazmıştık. Şimdi burada kuvvet denge eşitliği yazacak olursak yukarıya doğru F1 artı F2 kim tarafından dengeleniyor? F tarafından. Demek ki bunların arasındaki işlem F1 artı F2 eşittir F. O zaman ne yapacaksın? Bak F yerine ne yazabilirsin? F yerine K eş çarpı X yazarsın. F1 yerine ne yazarsın? K1 çarpı X yazarsın. F2 yerine ne yazarsın? K2 çarpı X yazarsın. X'ler gider. X'ler gidince de sonuç ne olur? K eş K1 artı K2 olur. Yayların bağlanma olayları da bu. Şimdi bir örnek yapacağız. Bu güzel bir örnek. Bunu iyi izle. Şimdi ne kadar uzar diyor şekildeki sistemler. Burada uzunluğa bak 4L, yay sabiti K. Uzunluk kaça düşmüş? Uzunluk L'ye düşünce K 4 katına çıkmış. Uzunluk 4 kat düşünce K 4 katına çıkmış. Uzunluk 4'ten 2'ye düşünce K da 2 katına çıkmış. O zaman biz burada şu denklemi yazacağız. Bu yaya uygulanan kuvvet ne kadar? Bu yaya uygulanan kuvvet mg kadar. Yay sabiti K. Uzama miktarına bir şey demiş miyiz? X1 demişiz. X1. Gelelim buraya. Burada sisteme etki eden kuvvet ne kadar? 2mg.
K'ya dikkat et. 4K ile 4K nasıl bağlı? Paralel bağlı. O zaman burası 8K yapar. Altındaki 2K da seri bağlı olduğu için 1 bölü 8K, 1 bölü 2K, 1 bölü K eş yapar. O zaman şunu 2 ile çarparsanız ne olur? 2 ile çarparsanız olmaz. 4 ile çarpmanız lazım. 4, 5 bölü 8 olur. 5 bölü 8'i de ters çevir. K eş 8K bölü 5 yapar. 8K bölü 5. O zaman git buraya. 8K bölü 5 yaz. Çarpı x2 taraf tarafa bombalayacağım. Taraf tarafa bombalarsak burası ne olur? Burası 1 bölü 2 olur. Burası ne olur? Şu 5'i at yukarı. 5 bölü 8 x1 bölü x2 olur. Bize x1 bölü x2 lazım. At karşıya 8 bölü 10 yani 4 bölü 5 olur. Bu soru da böyle çözülür. Çözümü burada var mıdır? Yokmuş. O zaman şimdi yayda depolanan enerjiyi bulacağız. Yayı sıkıştırdınız. Ucuna da bir kütle koydunuz. Kütleyi bıraktığınızda yay ne yapar? Kütleyi fırlatır. Serbest bırakıldığında harekete geçen bir sistem neye sabitti? Potansiyel enerjiye sahipti. Demek ki bir yay sıkıştırılır ya da gerilirse üzerinde bir esneklik, potansiyel enerjisi birikir ve bu açığa kinetik olarak ya da potansiyel olarak cisim üzerinde çıkabilir. Peki formülü ne hocam? Formülü çok basit, gel. Şurada bir grafik çizmişiz bak. F X grafiği. F ile X'i çarparsanız ne olur? F ile X'i çarparsanız işi bulursunuz. İşi bulursanız neyi bulursunuz? <laughs> Enerji değiştirmesini bulursunuz. Enerji değişimi. Peki burada kimin enerjisi değişecek? Yayın. Yaydaki enerji değişimi ne kadar? Bana şu üçgenin alanını söyle. Üçgenin alanı F çarpı X bölü 2'dir. Peki F yerine ne yazabilirsin sen? F yerine sabahtan beri ne yazıyoruz? K çarpı X. Gel yazalım bak. K çarpı X çarpı X bölü 2. O zaman yayda depolanan potansiyel enerjinin ispatı da hop 1 bölü 2 Kx kare olarak böyle bulunuyormuş. Al. Al. Devam. Mekanik enerjiyi koruyacağız. Mekanik enerji nasıl korunur? Bir sisteme Dışarıdan bir müdahale yapılmazsa sürtünme ya da kuvvet, cisim kendi halinde yaşamaya ya da yaşamamaya, kısaca o an ne yapıyorsa onu yapmaya devam eder. Dış etki yoksa siz sisteme enerji vermemiş olursunuz. Dolayısıyla sistemin mekanik enerjisi, kinetik artı potansiyel toplamı değişmemiş olur. Şimdi bu sistem serbest bırakıldığında bakın ne oluyor, çok dikkat. 2M daha kütlesi fazla olduğu için aşağı gidecek. Fakat bunu dışarıdan bir kuvvet etkisiyle değil, kendi içlerinde oluşturdukları için sistemin mekanik enerjisi korunacak. Peki K'ya bakalım. K aşağı düştükçe hızı artıyor ama potansiyel enerjisi azalıyor. Acaba toplamları ne olur? Pek bilemedim, şu an emin olamadım. L'ye gel. L yukarı çıkıyor. Hem potansiyeli artıyor hem hızlandığı için kinetiği artıyor. O zaman L'nin kesinlikle mekanik enerjisi büyüyor. L'nin mekanik enerjisi büyüyorsa sistemin değişmeyeceğini bildiğime göre hiç düşünmeden K'nınkinin azaldığını söylerim. Hem de hiç şüphesiz. Şüphesiz söyleriz. Şimdi dış kuvvet ve sürtünme varsa ne olur? Demin dedik ki yoksa korunur. Varsa ne olur? Varsa da korunmaz. Siz yolda giderken size dış güçler etki ederse ne olursunuz? Valla dış gücün nasıl bir dış güç olduğuna bağlı. Bizi enerji de verir itekleyerek. Enerjimizi de çalabilir. Karakterine bağlı. Nasıl biri olduğunu tanımıyoruz, bilmiyoruz. Sonuç olarak dış kuvvet size enerji de verebilir, enerjinizi de yiyebilir ama sürtünme kuvveti sizin enerjinizi kesinlikle çalacaktır. Bakın formüle, şurada artı eksi diye bir ifade var. Çünkü dış kuvvet size enerji de verebilir iş yaparak, enerji de alabilir. O yüzden aynı yönde etki ederse artı, ters yönde etki ederse eksi alacağız. Bunu böyle yazdık. Fakat sürtünme kuvveti ne yapacak? Sürtünme kuvveti sizi yiyecek, emecek, bitirecek enerjinizi. Dolayısıyla sürtünmenin harcadığı enerji size negatif olarak dönecek. Son enerjinizi de bu şekilde bulacağız. Bu soruyu, bu formülü daha doğrusu her soruya uygulayacağız. Bu formülü her soruya uygulayacağız. Bakın işte bu soruya mesela cillop gibi çıkacak. Gel. Nelere bağlıdır sorusu ÖSYM sever. Bu adamın bu pozisyondayken ilk hızsız bırakıldığına göre neyi yok? Kinetik enerjisi yok. Sadece yüksekliğinden dolayı neyi var? Potansiyel enerjisi var. Bunu dışarıdan iten, çeken, kakan bir kuvvet yok. O yüzden dış kuvvet yok. Dış kuvvet olmadığı için bunu geçtim. Peki hocam sürtünme var mı? Sürtünme var. Sürtünme varsa sürtünme bizim enerjimizi ne yapacak? Yiyecek, bitirecek, azaltacak. Dolayısıyla en son ne olacağız?
En son 0 olacağız. En son 0 olduk. Şimdi bunu at karşıya. MGH eşittir. FS'yi de aç. K çarpı N çarpı X. N'i de aşağıya doğru MG, yukarıya doğru N mantığıyla açarsan MGH eşittir. K çarpı N yerine MG yaz. Hop, bak şimdi ne olacak? M'ler gitti patates. X nelere bağlıdır diye soruyordu. G'ler gitti patates. Kimler gitmediyse o bizimledir. H ve K gitmedi. Demek ki X uzunluğu kime bağlıymış? H ve K'ya bağlıymış. Bu sorularda böyle çözülüyor. Şimdi gelelim, burada bir işlem sorumuz var. M kütlesini serbest bırakıyoruz. K cismini yere çarpıyor. K diyor yere çarptığında L'nin kinetik enerjisi kaç MGH olur diyor. İzle. Başlangıçta bunun yüksekliği belli H. Bunun yüksekliği belli mi? Değil. Ne yapacağız hocam? Bilmem, H üssü diyeceğim. MGH üssü. Enerjiyi koruyun. Bunun ne kadar enerjisi var? MGH. Bunun ne kadar enerjisi var? Var mı hocam? Var. Yere göre yazdım. Yere göre bunun varsa bunun hayli hayli var. Ama bir işe yaramayacak. Birazdan görürsün. 2 MGH üssü kadar da bunun enerjisi var. Başka da bir şey yok. Sürtünme yok. Dış kuvvet yok. Son durumda K cismi yere V hızıyla çarptığında aynı ipe bağlı olduğu için bu arkadaş da şöyle V hızıyla ilerliyor olacak. Bunların kinetik enerjileri hızları aynı büyüklükte olduğu için kütleleriyle orantılıdır. Yani bunun kinetik enerjisine E dersek bunun kinetik enerjisine ne demeliyiz? 2E demeliyiz. O zaman gelin son durumda neyi var elimizde bir bakalım. Bu yerde artık neyi kalmadı? MGH'ı yok, sadece E'si var. Bu 2E kinetiği var. Hala da aynı yükseklikte 2 MGH üssü kadar da potansiyeli var. Gitti bunlar. Aa, bak ne çıktı? MGH eşittir 3E çıktı. 3E. 3E. E'yi istiyorum. Ne diyeceksin? MGH bölü 3 diyeceksin ama sana neyi soruyor bir bak. L'nin kinetik enerjisini soruyor. L'nin. Biz L'nin kinetik enerjisini ne demiştik tatlımsu? 2E demiştik. Yani bize 2E'yi soruyor. Dolayısıyla 2 ile çarp 2 MGH Bölü 3 olur. 2 MGH bölü 3 olur. KL cisimleri eğik düzlemden, M ise yerden eşit süratlarla atılıyorlar. Süratleri aynı. Maksimum yükseklikleri ne olur? Bu soruyu böyle mantıken çözen öğrenci. Hocam şimdi ben böyle düşündüm. Şimdi bunu böyle direkt yukarı atıyoruz hocam. Bunu böyle eğimi daha... Ya mantıken diye bir şey yok. Kendi hayal dünyanda uydurduğun bir şey o senin. Ne mantıkeni ya? Yaz formülü. Sana maksimum yüksekliği soruyor. Maksimum yükseklikte hızın kalmamıştır. İlk enerjisi ne bunun? 1 bölü 2 mv kare. Son enerjisi ne? MGH. M'e bağlı olmaksızın neye bağlı? H ilk hıza ve G'ye bağlı. Şimdi öbürüne gel. 1 bölü 2 2M V kare eşittir 2M GH. 2M'ler gitti. Bu sefer H neye bağlı? Bak neye bağlı? Kendin bak. İlk hıza ve G'ye bağlı. İlk hızlar aynı, G'ler aynı. Bunda da öyle bak. 1 bölü 2 mv kare eşittir MGH. H'ı soruyor. H eşittir. Neye bağlı bak? İlk hıza ve G'ye bağlı. Sonuç olarak hepsi aynı şeye bağlı olduğu için hepsinin eşit yükselmesi şarttır, farzdır, kesindir, şüphesizdir. Hocam benim mantığımı ben şöyle sen düşünemezsin. Sana düşünmeyi yasaklıyorum. Formülü yazıyorsun. Gidenler zaten bizim değil ki. Hangi giden bizimdi bu zamana kadar ya? Bu zamana kadar seni terk edenleri bir düşün. Gittiler. Geldiler mi? Gelmediler. Geldikten sonra o diyelim ki geldiler. Geldiler de ne oldu? Artık çok geç, umurumda olmadı dedin değil mi? O yüzden gidenler gitsin. Sen kalanlarla birlikte sensin. Kalanlar aynı olduğuna göre sonuç hepsi için aynıdır Bayramcığım ya. Öyle değil mi ya?
Evet öğretmenim.
Aa. Yani bazen sinirlenmeyeyim diyorum ama neyse. Yayın kafasına salacağız kütleyi. Şlaps diye ne yapacak Bayramcığım? Oturacak.
Düşecek.
Şöyle bir ne olacak evladım?
Esneyecek hocam.
Ha öyle bir esneme. Diyor ki ne kadar esner? Senin şeyine bağlı. Neyine bağlı?
Neyime bağlı hocam?
Esneklik katsayına bağlı.
Kesinlikle hocam.
Yani herhalde yani. Şimdi o zaman bu adam ne kadar düştü? Ne kadar düştü? Potansiyel olarak mg h artı x kadar düştü. Ne kadar sıkıştı? X kadar.
O zaman yapmanız gereken enerji dönüşümü işte budur. Bakın isterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz yine. Devam. Hocam bu ne olacak? Bunu da sıkıştıracağız. Yalnız buna dikkat edin. Şu açı 30 olduğu için şuraya x demiş soruyu soran adam. Dolayısıyla 30'un karşısı da ne olmak zorunda? 30'un karşısı hipotenüsün yarısı x bölü 2. O zaman bu adam buradan buraya geldiğinde toplam bak ne kadar düşmüş oluyor? H artı x bölü 2 düşmüş oluyor. H artı x bölü 2 düşecek ama ne kadar sıkışacak? X kadar sıkışacak. X bölü 2 kadar değil. O zaman biz denklemi yazalım. İlk enerji 1 bölü 2 mv kare artı ne kadar düştüm? Aleme ne kadar potansiyel verdim? Mg H artı x bölü 2. Evet. Bu kadar verdim. Eşittir. Yay ne kadar sıkıştı hocam? Yay x kadar sıkıştı. 1 bölü 2 kx kare oldu. Geldik güce. Güç nedir? Güç ÖSYM'nin sorduğunda çok basit sorduğu bir konudur. Kısaca enerji bölü zamandır ya da iş bölü zamandır. ÖSYM bunu 2018 ile 2024 arasında iki kez sordu. Bir de elektrikte sordu 3 kez. Olay hep aynı. Enerjiyi süreyle kıyaslarsan gücü bulursun. Enerjileri aynı olan iki cisimden süresi kısa olan daha güçlüdür. Kısaca birim zamanda yapılan iş ya da birim zamanda harcanan enerjiye güç denir. Gücün birimi nedir hocam? Watt'tır. Watt. Bazı özel birimleri de vardır. Buradan türetirseniz Newton çarpı metre bölü saniyede gelir. Joule bölü saniyede gelir. Kilogram metre kare bölü saniye küp bile gelir. Hatta beygir de gelir. Dolayısıyla bu konu da burada biter. Hoşça kalın.